Kusura bakmayın, az önceki videoda yanlışlıkla şey oldu, çıktık. Şimdi bakın. Bakın buradaki woofer. Ben bunu mid bass demiştim. Ama buradaki woofer. Woof yani. Woof, woofer. Buna woofer diyorlar. Ama bu aslında woofer. Anladınız mı? Şimdi kendime bir hat bakın. Bakın. Bir, bir U S B üç çıkış. Bakın bir U S B. Hatta bunu takmasanız bile kendini şarj eder. Şöyle takıyoruz. Bakın ışığımız yandı. Powerbank'i buraya montajlayacağım. Powerbank buraya da buraya gelecek. Neyse. Şimdi bizim asıl işimiz. Bakın bu kablo, bakın ucunda Type C. Hatta durun şunu masaya alalım. İndirelim. Ve bakın. Bakın. Bakın buradaki nasıl yapılır. Bunu gösteriyorum. Dikkatli bir şekilde dinleyin. Sırf sizin için bunu mahvediyorum. Ama her bir emek. Ama şey yapacağım, bakın kablomuz. Bunun altı çok kirli. Şimdi yapılımını gösteriyorum. İlk önce tabletimizi kılıftan çıkartıyoruz. Bu arada hoparlör deliği delikli melikli olmaması lazım. Direkt deliksiz olacak. Yani dümdüz çizgi. Eğer bu olmazsa tab bunu bu işlemi yapamazsınız. Şimdi bakın benim tabletim. Bunu şimdi oturtalım. Bakın bunun yeri böyle. Birazcık jel olduğu için birazcık oynak. Bunu durmuyor. Şimdi bir kişimizin desteğini alacağız. Alabilirsek. Arkadaşlar ben bir kişi tanıyorum. Ama kendisi gelmekte ısrar edecek. Mecburen kendimiz yapacağız. Tamamdır. Şimdi alıyoruz. Tamamdır, geldi. Şimdi yanımıza Eylül arkadaşımızı alalım. Bu anımız çok önemli.
Ne oldu be?
Şimdi alıyoruz bu kadarlık kablo. Şimdi bunu
Ne oldu be?
Sen şimdi burada şey yapacaksın. Sen bize konuksun. Video sen bana sorular soracaksın. Şimdi arkadaşlar. Şimdi Eylül han, şimdi Eylül arkadaşımız bize neden bunu neden bunu veya bunu yapacağımızı soracak. Neden bunu yapıyoruz sizce?
Ne bileyim.
Sorabilirsiniz bunu.
Ne bileyim.
Ne bileyim bana be. Neyse arkadaşlar, şimdi gülmenin zaman değil. Şimdi şunu şuradan geçiriyoruz. Bakın bu an önemli. Bunu bir milim bile kaçırırsanız bu muhtemelen çöp olacak. Şimdi geldik en önemli, önemli kısma. Şimdi burada ara sistemde arabanın R C güç kabloyu gizler gibi kablo gizleyeceğiz. Bunu tornavidayla de yapabilirdik ama ama bunun ekranını paramparça etmek istemiyorum. Koysana oğlum bir şöyle. Arkadaşlar bu Eylül'ün yaptığı videoları beğenmeyin. Sadece ben seni döverim bak. Döverim bu sefer. Şimdi arkadaşlar bunu yapmaya başlıyoruz.
Benim yaptığım videoları ne yapmasınlar?
Abone olup beğensinler abi.
Aferin adam ol.
<clears throat> Powerbank var.
Ne powerbank be?
Bir tane powerbank var.
Powerbank mi?
Powerbank ne?
Ne, ne bileyim powerbank dedin.
Powerbank var bir tane.
Powerbank.
Şimdi bakın sistemi topladım.
Bu powerbank. Al powerbank.
Sistemin top. Powerbank değil lan bu. Şimdi arkadaşlar bir tane powerbank alayınız veya adaptör. Şimdi bakıyoruz.
Gidip
He, adaptör. Bu kabloyu buradan çekeceğiz. Şimdi bu gergin olacak.
Ya abi ya asıl tablet telefon o değil. Asıl tablet telefon bu.
Arkadaşlar şimdi takıyoruz. Sesi iyi dinleyin. Ya bir git Allah aşkına.
<laughs>
Şimdi sesi dinleyin. Ekranımız açılacak. Aa, bakın. Olmasa dört dakika diyor. Bakın. Bakın. Reklam değildir bu kesinlikle. Şifre de reklam değildir.
Kapayın kapayın gözlerinize bakmayın.
Tamamdır bakın. on sekiz elli dokuz olduğunda açılır. Neyse bu burada şarj olsun. Ne yapacağız biz de?
Şimdi benim tabletimin reklamını yapıyoruz.
Tamam şaka. Şimdi birisi daha gelecek. Ben bunun bir şeyini. Şimdi alıyoruz. Nerede? Bakın aa, bu kartonla yapmamızı istiyorsanız. Aa, bakın bunun kartonu. Aa, bakın bu da otistiğin şeyi. Tabletin. Birazcık o sırasında geldi. Şimdi gelin. Şimdi
Şarjım doksan altı. Mükemmel.
e ne yapak? Osuruk Eylül'ün yüzü.
Bak gebertirim seni.
Ouch.
Ben.
Düzgün şeyler konuşun ya.
Sus. Videodayız.
Şimdi Eylül tableti açabilirse artık şu an açılmış.
Açıyorum zaten. Bakma lan.
Seninki açılmadı mı Fevzi?
Şimdi arkadaşlar Eylül şakasını bildi.
Şifreyi görmedin ki.
Şimdi biz de baklava yiyek.
Açtım. Aa, bu da ben burayı açamadığım için, ben bunu açmayı beceremediğim için ben de buraya klasör yaptım.
Ama bu ben açayım onu ver. Ben açabiliyorum onu. Ver.
Ya istemiyorum istemiyorum. Lan benim tablet nasıl açık?
Çünkü öğrenci modu açık. Arkadaşlar Eylül'ün öğrenci modu açık olduğu için.
Oha lan tabletim açık. E ben oynayayım. Saat kaç lan?
Annen o tablet oynuyor. Otistik götü. Anne sen.
E.
Şaka şaka.
Hani on sekiz otuz üç kaç oluyor?
Altı. Yapma Fevzi Yiğit.
Ben vereyim mi? Tamam şaka. Biz de şöyle biraz baklava yek.
Oha lan tabletim açık. Neyse şimdi oyun oynuyoruz. Tabii ki de süpermarketçi oluyorum. Süpermarketimde çalışacağım.
Süpermarketçi Charlotte Eylül oyunlarda.
Ama süpermarket oyununu kaleme oynayamıyorum. Çünkü kalemle oynayınca iki tane algılıyor.
Aynen aynen. İki tane algılayır. Şimdi Eylül'ümüz oyunumuza girdi. Kurbanımız oyuna girdi. Biz de o sırada.
Kurbanımız mı?
Sen kurban. Kurban sensin. Şimdi video alacağım.
Ne yapıyorsun lan? Beni çekiyorsun ha.
He. Şimdi arkadaşlar bakın Eylül'ün oynadığı oyun bu. Bu burada çeksin.
Yok ya ben gideceğim buradan. Ben başka odaya gideceğim.
Çekeceğim seni. Şimdi arkadaşlar bakın Eylül gidiyor. Biz de gidelim peşinden. Biz, çünkü onun videosunu çekmemiz lazım. Benimkini de çekeceğiz. Değil mi Eylül'cüğüm? Ben, oğlum bana şey yapmasaydın ya. Şimdi arkadaşlar bakın.
Reklam çıktı tabii ki de.
Arkadaşlar bakın. Bakın. Şu an Eylül burada M L B B atmaya çalışıyor. Ben bunu açabiliyorum ha.
Oğlum reklam lan bu. Ben niye bunu oynayayım?
Dur ben yapayım.
Ya istemiyorum oğlum. Öldüm zaten. Ya ver.
Dur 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 dur.
Lan ayağım çıkıyor lan. Ya abi versene.
Ya. Amicik karabak Eylül bir osuru.
Ver benim tablet. Neyse zaten tabletimin şifresini bilmiyorum.
Getir buraya.
Oha lan telefon uçtu.
Eyvah, <laughs> telefon uçtu. Telefon uçtu. Şimdi kısa bir mola.
Tekrardan gireceğim.
Kısa verdikle bir böyle bir şey yapalım. Şimdi bakın Eylül Hanım'ın tableti. Tabletindeki oyunlar. Bir anda
Tabii ki de kalemle.
bir, bir oyundan çıkabilir misiniz? Bak kaç tane oyunumuz var?
Hayır.
İzle, izleyiciler görsün.
Beş tane oyunum var.
<laughs>
Çünkü tabletim daha yeni.
Pıttım pıttım. Eyvah uzaklaşıyor. Yürüyor. Aa, tripod yürüyor. Tripod yürüyor vallahi aşkına. Şimdi bakın. Otistik Eylül'ün yüzü. Bakın.